Değişik hem yemek yeriz hem gideriz değil mi? Bence de güzel olur yani.
Efendim merhabalar.
Merhaba. Bizim hanımlara da söyleyelim. Aa, çok güzel olur. Değil mi? Buraya kesin yemeğe de gelelim bak bayılacaksın. Hı hı.
Bir dahakine bakacağım.
Bunları bırakıyorum.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Sen olmasan ne yapacağız Ergin ya? Vallahi İsviçre çakısı gibisin. Her şeye yetişiyorsun.
Vallahi ben de burada yarı zamanlı işe girmiş gibi oldum. Sigortamı da başlatırsınız artık.
Onu sonra konuşuruz.
Fırat şefim. İşte o enfes yemekleri yapan şefimiz.
Nasılsın Seçil'im?
Çok iyiyim Fırat'cığım, teşekkür ederim. Her şey harika olmuş.
Ne güzel. Beğenmenize sevindim.
Beğendim tabii, beğenmez olur muyum? Yalnız Naz'ı göremedim.
Onun özel bir işi vardı, katılamayacak.
Aa.
İyi eğlenceler.
Değerli davetliler, bu güzel buluşmada şimdi mikrofonu ev sahiplerimizden Ünemi Franses'in şefi Fırat Karasu'ya bırakıyoruz. Buyurun Fırat Bey, lütfen.
Teşekkür ederim. Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere bugün kimsesiz çocuklar için bir araya geldik. Ne alaka diyecek belki bazılarınız. Şef niye eline mikrofonu aldı? Vallahi ben almadım, onlar verdiler. Ben de konuşmayı çok istedim. Çünkü kimsesizlik nedir iyi bilirim. Ben annemi yirmi üç yaşında kaybettim. Koca adammışsın diyeceksiniz ama öyle değil. İnsan kaç yaşında olursa olsun annesi gittiğinde kimsesiz bir çocuk oluyor. Yalnız kalınca büyüyor. Benim büyüme hikayem de mutfağımda başladı. Ben mutfakta yemekleri sıcak, soğuk, tatlılar diye ayırmam. Kimisine çocukluğum derim. İlk öğrendiğim ve asla vazgeçemediğim tatlar. Gençlik yemeklerim de var mesela. Öyle aklıma estiği gibi yaptığım, sınır kural tanımadığım. Beni büyüten yemekler de var. Büyümemi sağlayan. İşte hayat bu dedirten. Bir kadına benziyorlar. Başta soğuk görünen, yaklaşmaya cesaret bile edemediğin, ama öğrendikçe sevdiğin, aslında içinin sıcacık olduğunu anladığın, meğer ben hiçbir şey bilmiyormuşum dersin. Daha önce yaşadıklarına gülersin. Çünkü kalbin daha önce hiç böyle atmamıştır. Onunla hayata bambaşka bakmaya başlarsın. Mesela bir menemen bile artık bir menemen değildir. Dünyanın en anlamlı, en güzel yemeğidir.
Hoş geldiniz.
Hayatım, sen evlenmeden önce ölmemi mi istiyorsun?
O nasıl söz Taylancığım?
Güzelliğin karşısında nefesim kesildi. Muhteşemsin. Ati.
Teşekkür ederim.
Ee, selam muhteşem kadın. Ben Bora, böyle en sıradanından.
Sonunda tanıştık Gizemli Bora.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar Atilla.
Hadi geçelim içeri.
İyi akşamlar.